Evet, merhabalar. Tekrar Efsane Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel enerjiyle karşılayacağım. Canlarım benim. Size bugün ne yapacağım? Çok basit, çok kolay bir şey yapacağım. Anneli ve kızlı. Evet, bakalım. Pazılarımı aldım. Yani birkaç tanesini büyük aldım. Sonra öbürlerini küçük aldım. Birkaç tane sucuklu yapacağım. Birkaç tane de peynirli yapacağım. Çörek otum var. Bu kadar. Başka malzemem yok. Ocağımın altını yaktım. Yağımı koydum. Evet, başlayayım. Başlayalım. Önce büyükten başlayalım. Evet. Pazılarımı daha önceden birazcık beklettim. Hemen hemen yarım saat kadar beklettim. Üzerlerine çörek otu atıyorum. Oklava yardımıyla titretmeden açmıyorum. Oklava yardımıyla açmıyorum. Çünkü buna oklava değince kabarmıyor. Çok basit. Evet, ocağımın kızdığını öğrenmek için birkaç tane un atıyorum. İlkindi çayına çok yakışır bir şey. Boşları çocuklar daha çok seviyor. Çınar'cığım mesela sucuklu istedi. Evet, üstü birazcık kızaracak, kabaracak. Kabardıktan sonra çevireceğim.
Bunun zaten içi hamur kalamaz. Çünkü altı iyice kızarınca kabarcıklar oluşuyor. Tamamen kabarcıklar oluştuğunda bilin ki <clears throat> bazlamanın içinde kat kat olacak arası. Altı yanar diye sakın korkmayın. Yanmaz. Ocağınızın altını açıyorsunuz. Hızlı ateşte. Evet, görüyorsunuz. Baloncuklar oluştu. Birazcık kalın oluyor ama güzel oluyor. Evet, altına bakalım dilerseniz. Görüyorsunuz. Evet. Çatal yardımıyla çevireceğim çünkü evet, gördüğünüz gibi. Oh, oh, çok da güzel oldu. Çok kolay. Hemen hamuru yoğuruyorsunuz. Yani bir saatte her şey hazır oluyor. Yarım saat dinlendiriyorsunuz. 10 dakikada pazılar alıp dinlendiriyorsunuz. Çayınız olana kadar sizin de pişiniz hazır oluyor. Gördünüz. Pişirmesini göstermek istedim size. Evet, bakalım. Altı ne alemde. Oo, süper. Evet, küçük bir delik açacağım. Çatalla. Evet, gördüğünüz gibi pişim olmuştur.
Evet. Evet. Bu daha çok kabardı. Bizde şey derler. Bu kadar çok kabarana kim yiyecekse acaba o çok kısmetli derler. Kısmeti bol olacak derler. Görüyorsunuz. Evet. Kime denk gelecekse demek ki çok kısmetli olacak bu. Evet. Birkaç tanesi peynirli, birkaç tanesi sucuklu. Tabi isteyen istediğine göre de başka şeylerle yapabilir. İç malzemelerini şöyle çatalla uçlarını bastırayım, açılmasın. Çatalla bastırırsanız açılma şansı olmuyor. Evet, büyüklerim pişti. Küçüklerim de kızardı böyle minik minikler. Alabiliyor musun Çınar'cığım?
Hı hı.
Evet, görüyorsun tombik tombik oldular. Aynı senin gibi. Evet, bakın. Peynirli, sucuklu, peynirli. Bunlar boşlar. Güzel gözüküyorlar değil mi? Bir lezzetli efsanenin daha sonuna geldik. Teşekkür ediyorum bana ayırdığınız zaman için. Siz de yaparsınız. Çok kolay ve çok basit. Çayın yanında hemen. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğeni tuşuna basıyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Tekrar yeni lezzetlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.